Ne tarafa atlıyoruz? Bana hemen yer söyle, hemen yer söyle. Oo, kasma kasma.
Şey atladık zaten.
Aa, yok yok. Hangi konteyner anlamında dedim. Düşme düşme. Düştüm kanka, düştüm, ben öldüm. Ben de hemen hangara koşuyorum. Aha, adamı da görüyorum. Çekirge gibi zıplıyorum mübarek. Aha silah. Aha. Bu ne bu? Bu ne bu?
Bunu.
Bu ne? M760.
Aldım.
Yalnız bende bir fena bir donma var ha. Neredesin? Neredesiniz la? Neredesiniz? Ay gördüm.
Çağır. Pompalım var, çağırma. Aha düşürdüm pompalıyı.
Akil çalıyorum.
Pompalıyla basarım baba.
Haha, hepsini aldım. <laughs> 4 leşim var kanka.
Kanka bir tane de şurada var.
Beleş kill. Hemen. Oh, gel buraya. Çok güzel, çok güzel kardeşim.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Gelen var aynen. Uğur ölmeyelim. Uğur bu oyun.
Kanka silah arıyorum ben.
Gel, bunda DP var, gel. Mermisi çok az. Şu botlara bakalım kanka, hemen botları bir lootlayalım. Neleri var neleri yok. Veya neleri yok.
Ben de diğerine gidiyorum.
Tamam.
Aa bir tane daha adam var.
Nerede nerede? Daha yapma. Mermi sıkıntı.
Çıktı tepede.
Yapma. Kanka saklan saklan. Nerede o?
Önümde, tam önümde.
Tam önünde.
Bu arada aradan çıkıyor, bakıyor arada.
Tamam, ben bu arkasından gidiyorum. Duydum. Tepede.
Yukarıda.
Gördüm, bayağı da ileride. Beyazlı mıydı? Hadi oğlum şurayı güzelce temizleyip çıkalım.
Ben
Bana var var, bayağı var.
adam var buralarda.
Bana lazer lazım kanka. Aha geldik geldik, durun lan, birbirinizi vurmayın. Var mı bunda lazer mazer bir şeyler?
Kanka.
Tamam, yokmuş.
Araba var. Al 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 gel. Anladın mı?
<laughs> Gel.
Oğlum <laughs> beklesene şuraya gel.
At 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 at.
Gel şuraya.
Tamam aldım, hadi gidelim. Şurada can kiti mankiti bir şeyler var. Merhaba can kiti mankiti bir şeyler. Hadi adamları bulalım artık. Adam bulalım.
Ha.
Ne duydun mu? Yok adam duydun.
Yok.
Yok yok sen adam duydun.
Yok yok, Scar aldım, Scar.
Tamam o zaman hadi. Şu tepede değiller. Koş.
Önümüzdeler.
Koş kanka koş. Ben de gidiyorum.
Çekelim AK'yi, AKM'yi.
AKM'yi çekerim. Emaneti. Buralarda bir yerde olmalılar. Nerelerde bir yerdeler?
Burada önümde.
Bir dakika, bir dakika geldim. 50 metre var. Duydum. Çok iyi, çok iyi.
Ben ölmeyeceğim.
Çok çok güzel, çok güzel. Şu George Pool şeyine bir atlatabilsek kanka. Neyini kabusunu atlatalım.
Şu an atlatırım.
Burası temiz gibi duruyor şu anda.
Evet.
Bunda mini falan var alacaksan eğer.
Yok babacım, istemiyorum.
Tamam. Altı leşim var. Seriden adamlara gidelim. Koş. Yardıralım, yapıştırıp gidelim kanka lütfen.
Hadi gidelim. Gidelim gidelim gidelim.
Oh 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 oh.
Gidelim.com. Var mı şeyleri?
Tamam var bir şeyler. Artık yok da yani biraz önce vardı. Ben almadan önce vardı.
Huhuhu.
Uhuhu.
Hani
Aha araba var şurada. Dön kanka dön kanka. Abi şimdi
bir tane can kitim, bir tane enerjim var.
biz bu yoldan giderken biri çıksa dese ki kardeş selamun aleyküm ben de buradaydım beni görmediniz atladınız deyip bizi vursa. Çok üzülürüm biliyor musun?
İnan benim de içim bir...
Kaç kilin var?
Benim iki kanka.
Tamam 8. Güzel.
Bu oyun sana ağırlık veriyorum.
Peki kanka.
Genelde sana veririm. Fazladan lazerin olan bir şeyin var mı?
Bunun fazladan holom var. Holo veririm.
Holo'yu alırım. Teşekkürler.
Teşekkürler. Çikolata yok, çikolata yok, çikolata yok.
Babacım direkt Pochinki'ye gidiyorum. Geçen bu taraftan geçmişti.
Koş koş. Adam bulalım. Adam bulalım. Aha compensate buldum. Adamı da mı duydum? Hem compensate bulup hem adamı duymak.
Bunlar gitti. Biri daha var.
İki kişi miydi? Aynen soldan biri geliyor. Gördüm. Aga yavaş aga ne oluyor?
Balkondan mı? Bir tane daha var. Aynı yer balkon.
Tamam tamam bekle bakıyorum. Gördüm. Kanka ben buna rush. Ben buna rush rush rush.
Bekle, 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 bekle.
Bomba mı? Bomba mı? Bomba mı?
Evet, evet.
Tamam. Ya harikasın be oğlum.
Bilirsin bomba bizim işimiz.
O iki kişiler Uğur. Abi çok kolsuzlar.
Gel, gel.
Çok kolsuzlar. Başka adam da geliyor.
Bomba.
Uğur. Bekle.
Tamam, bunu da aldık.
Cam basıyorum. Adamlar inanılmaz kolsuzdu. Allah'ım şansla yaşıyorum şu anda. Teşekkür ederim. Aha, hala var.
Silahım var.
Var var. Bekleyin abi.
Bunu buna tak, bunu buna.
Bana ver, güzel bir silah ver.
Hemen gidiyorum.
Ben de hemen gidiyorum.
Önümüzdeki çatışmaya gidiyorum.
Ben de oraya geliyorum.
Enemies ahead.
Gel babacığım.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Adamlar 3 kişiymiş içeride bu arada. Ama inanılmaz ötesi yani. Öyle böyle değil. Çok kolsuzlardı. Neredeler?
Peki bombam güzel miydi?
Bomban harikaydı. Onunla bayılttın. Devamını getirdim.
Önümüzde bir yerdeler.
Bir dakika, gördün mü? Galiba görmüş olabilirim. Duydum, gördüm. Önümüzde şu evde.
İşaret.
Enemies ahead.
Oynadım.
Oyna, oyna. Devamı olabilir. Çok, çok güzel, çok güzel.
Artık yok.
İyi.
Tekmiş bu.
Güzel temizledik kanka. Seriden adam bulalım.
Aynen aynen aynen. Devam.
Devam, devam, devam. Burada galiba bitti. Tepede bir tane araba var. Ya adamdan gittin kar98 mi aldın?
Ben bir tık aldım. İstersen verebilirim.
<laughs> Botun geldiğini söylemedim ki killini ben alayım diye. <laughs> Güzel de ha.
Kanka gördüm adamı.
Geldim. Ne tarafta? Ya niye? Türk bunlar.
Tamam.
Go go gidelim.
Enemies ahead.
Aynen bunlar kesin tepede durdu. Orada araba vardı. Gidelim bunları öldürelim.
Oynayacağım.
Aynen. Öldürelim. Arabalarını da alıp gidelim kanka. Da red zone var. Uğur. Kesin düşecek. Aynen. Bak araba şu arkada.
Enemies ahead.
Of dibime. Öyle dibime dibime yapma.
Aha, yapma yapma yapma.
Of yanıma düştü Uğur.
Lütfen yapma.
Yanıma düştü. Ben içeri giriyorum. Kaç leş?
8.
Tamam 17 17. Yardır.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim 17 toplam. Koş. Arkamızda arabamız var.
Arabamız vardı.
Duvara yasladıydık. Kanka arkada onların arabası vardı. Bu adam tek değil. Bayıldığına göre muhtemelen arkadaşları da olabilir.
Ama kendini salmıştı bu ya. Gidelim gidelim.
Hadi gidelim.
Seriden gidelim.
Hadi seri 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 lütfen. Lütfen çok güzel oyun oluyor.
Az.
Aha duyduk duyduk.
Aha, adam var. Gidiyorum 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 gidiyorum.
Aynen orada, tam orada, tam orada. Alıyoruz onları, parçalıyoruz.
Kanka küçük eve attım kafayı.
At ona. Arabayı gördün. Adam atladı, adam atladı. Küçük eve falan kafa atma. Devam et. Kanka, kanka. Bayıldı biri.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Nereye, nereye, nereye kaçan, nereye kaçan? Arabaları da var. Eve giriyorum.
Neredeler?
Kanka aşağı doğru kaçtılar.
Tamam bu da gitti. Biri de aşağı doğru gitti de bana şey lazım Uğur.
Son.
7.62 lazım. Oy oy.
7.62 ayağına geldi. Gel.
Hanımların dikkatine 7.62 ayağınıza geldi.
Gel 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 gel.
Oh çok güzel. Çok güzel. Çok güzel oğlum.
36 tane daha var.
Alayım onu da alayım. Kanka biri şu tepenin arkasında, buraları çok dikkatli lootla. Biri şöyle gitti. Arabayla. Arabayla giden bir yerde yatıyor olabilir bu arada. Aa geliyor geliyor.
Araba.
Gidiyor. Neredesin? Gel buraya. Hiç öyle kaçma. Aa gördüm. Ya imkansız vuruşlar deneme serisinde bugün Iğır ve Şafak'ın. Kanka bu arada 1500 metre koş koş.
Hemen gidelim.
Seri gidelim. Alanı karşıya verecek gibi duruyor. Ben 11, 11.
11. 9 da bende var. 20.
20 koş.
30 olur bu.
Hadi hadi abi hadi abi hadi abi.
Bas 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 bas. Adam peşine doğru mu gitsen?
Aa dur dur.
Şey vardır.
Buggy vardı şu solda. Aa motormuş. Devam et kanka, devam et pardon. İleride drop var, drop'u gördüm. Milta'dan devam edelim. O köprünün oradan karşıya geçeriz. Hadi be oğlum. Ha.
Bin baba.
Hadi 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 gidelim.
Bunun da yakıtı yok.
Yapma.
Vallahi yok.
Etma. Kanka red zone'dan gitme ne olur. Çevresinden git, çevresinden. Kanka.
Burada motor var.
İkili motor. Tam önümüzde araba var.
Önümüzde araç.
Al hemen. Oğlum niye böyle heyecan yaptım? Adam sayısı fazla bak. 30 kili geçebiliriz. Hadi abi. <clears throat> Düşme. Başımıza düşmüyorsun.
Sağdan gideceğim. Bize düşme de nereye düşersen düş be.
Hayır hayır hayır.
Gidiyor.
Bakacağım. Bakmayacağım. Oy koş kanka koş. Boş ver. Drop'a falan bakmıyorum böyle bir red zone varken abi, istemiyorum. <laughs>
Bir de hala hayatta 11 kişi var. Bulmamız lazım acil.
Evet 11 kişi var şu anda. Yalnız bir şey değil mi? Köprüye pusmuşlardır. Garanti ya. Ben göremiyorum, göremiyorum. Şu an temiz gibi köprü. Kimse yok gibi ha. Ne diyorsun? Araba mı?
Altımızda araba var.
Geldim geldim bekle. Geldim.
Buraya geliyor. Buraya geliyor hiç ses.
Tamam.
Aynen bunlar 2-3 kişi.
Tamam. Burada mı pusuyoruz? Burası çok kötü bir yer.
Gel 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 gel. Gel direkt sprey vuracağız.
Burası. Tamam. Hazırım.
Vur.
Hadi gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsunuz? Kaçman kuzum kaçman.
Kavga etmeyin kuzum, dövüşmeyin.
Ya gittiniz mi cidden korkak gibi? Harbi mi diyorsun?
Aşağıda araba var, araba var.
Evet evet onlar muhtemelen. Kanka çabuk geç git. Sağdaki evdeler mi ya?
Burada da drop düşüyor.
Bilemedim ya, ne yapalım?
Oynayalım.
Bunları oynayalım. Dön kanka. Aşağıda araba da var.
Bir yerde olmaları.
Tepelere çıkma ihtimalleri.
Yoktur herhalde. Aynen.
Aynen.
Arabanın oradan sıktı. Yok. Arabanın oradan bir yerden sıktı. Pusmuş adam. Canımı bayağı iyi yedi.
Kanka tek kişiymiş.
Tekmiş. Tamam. Gidelim gidelim. Drop'a doğru gidelim. Araba araba vur.
Geldim geldim geldim.
Sen misin lan?
Ben miyim?
Kanka sen misin be oğlum?
Oğlum ya.
Uzatılmış şarjörsüz oyun bitiriyorum. Arkamızda hala birileri olabilir. Veya gelenler olabilir. Altımızda bir yılan olabilir mi peki sessiz sakin yatan? O da olabilir mi? Olabilir.
Kanka hiç sanmıyorum. Şurada adam mı gördüm?
Nerede? Hemen söyle. Nerede?
Yok görmemişim.
Kaç kill var? Kaç kill var?
10.
10. 11'de bende. 29 olur. Tamam. Sorun değil.
O da olur.
Olur olur yani olur.
27'ye kadar. Araba.
Aha aha araba. Kanka sakın durma bak. Daha sprey atamıyorum. 4 kişiler. 4 kişiler.
Çok güzel. Bitir bunu da. Bunu da. Çok güzel. Çok.
Bunu da alacağım. <laughs>
Ya nasıl bir şey yapıyorsun?
Harika.
Sen nasıl bir şey yapıyorsun?
<laughs> Kanka çok if. Oğlum çok güzel, çok güzel.
Efsoydu be.
<laughs> Abi çok güzel kovaladın.
Hadi gidelim gidelim.
Hadi gidelim kanka.
Son 4.
Gidelim gidelim. Son 4. Harika sürdün lan. Tam böyle pozisyon almalık sürdün yani.
Kanka direkt tepeye oynayacağım.
Direkt tepeye o bizim indiğimiz yere çıkmış olabilirler. Yok. Çok zor.
İstersen her şey olur Doğukan.
Aa dur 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 dur. Adamı gördüm, adamı gördüm. Bekle. Bak arkada.
Enemies ahead!
Harika be. Harika be.
Kanka keskin nişancı
İyisin ya. Sen yapıyorsun bu işi. Aha aha.
atıyor.
Sağdan atıyorlar. Tamam bekleyin. Açı yok galiba. O evlerin oradalar. Gördüm.
Aşağıda kanka.
Bayılttım son anda. Ama ben de düşmek üzereyim.
Oradalar mı?
Oradalar oradalar. Uğur bekle. Arabanın o tarafa doğru geliyorum. Aha evin oradan çıktı. Evin oradan çıktı önümüzdeki ev.
Enemies ahead!
Köşeden çıktı. Enerji lazım bana ya.
Şurada önümde kaya var. O kayayı alacağım. Zaten bunlar kaldı bir tek.
Bir tek bunlar kaldı aynen.
3 kişi mi bunlar?
Olabilir.
Bana oynayabiliyor mu? Bana...
Kanka dur. Sakın rushlama, alandayız.
Yok yok yok. Yok ben bir şey yapmıyorum.
Tamam.
Biliyorum. Hatta onlara bir sürprizim var.
Adamı
O da videoya güzel bir şey olsun.
gördüm de içeride. Acaba 3 kişiler mi? Ben 2 saydım ama. Yav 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 harikasın.
Bir baygın.
Gidelim direkt rush mı yapalım?
Haydi.
Haydi gidiyoruz. Kanka ya hep ya hiç. Ya hep ya hiç.
Ya hak.
Kanka iki kişi bakıyor, evet bunlar üç kişi. Yapma yapma. Gel buraya, gel buraya.
Kanka.
Gel, adamı bayılttım. Gel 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 gel.
Son, ötekinin de canı yok zaten.
Biliyorum biliyorum. Bekliyorum. Son adam. 3 kişiler kanka. Burada ya aldık ya aldık yani. Ben önümüzdeki yere geçtim. Sis attım buralara bir de. Kanka enerji yok ya. Enerji lazım bana.
Kanka 968 pingim var.
Yapma. Son adamlar yapma.
Vallahi öyle.
Etma. Çıkıyorlar. Soldan çıkıyorlar. Gördüm adamları. Baygın.
Burası sende.
Baygın. Bu be, işte bu be.
Yes.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bu videonun aksiyonuna, heyecanına görüyorsunuz ki nasıl şahit olduğunuz, yani bizim tarafımızdan. Bence çok güzel, çok keyifli bir videoydu. Lütfen like atarak abone olun. Kanalı geliştirmemizde yardımcı olun. Buraya kadar izleyenlere de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.